Hepinize merhabalar. UniPath'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Öncelikle UniPath nedir? UniPath yurt dışında okumak isteyen lise ve üniversite öğrencilerine tamamıyla ücretsiz bir şekilde danışmanlık sağlamayı amaçlayan bir sanal koç. Bugünkü videomuzda biz neyleri işleyeceğiz? Şu konuyu işleyeceğiz. Biliyorsunuz ki artık yazın da gelmesiyle beraber 12. sınıfların başvuru sezonu başladı. Ve bunun içinde herkes de bir şu an essay yazma telaşı dönüyor. Biz de buna bağlı olarak bu sebepten dolayı bu videomuzda essayleri işlemek istedik. Şöyle ki essaylerdeki püf noktalar nelerdir, konusu ne olabilir, ne olmaz, bu tarz şeylerden bahsedeceğiz bu videomuzda. O zaman hadi videomuza geçelim ama ona geçmeden önce mutlaka videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunlar bize gerçekten çok büyük destek sağlıyor ve motive kaynağı oluyor bizler için. O zaman hadi videomuza geçelim. Şöyle ki essayimizin tabii ki de öncelikle konusunu belirlemeniz lazım. Konusunu belirlemeniz adına ise essay'in konusu her şey olabilir arkadaşlar. Sizin evinize değer verdiğiniz bir nesneden tutun, ailenize kadar, kendi kişiliğinizden kadar her konuyu essayinizde konu edinebiliyorsunuz. Ki bu da aslında baktığınızda size çok avantaj sağlayabilecek bir şey. Tabii ki de çoğu öğrenci, her öğrenci hatta essayini ne yazacağı hakkında kafasını uzun zamandır bir kurcalayan sorular oluyor tabii ki de. Ama bunun da bu soruyu kurcalamaması için essayinizde başlamanız lazım bir şekilde. Başlamadan biliyorsunuz ki devamı gelmiyor. Bunun için de başlamak için de öncelikle bir taslak oluşturmanız lazım ki bunu da gerçekten üniversitelerde okuyan öğrenciler de aynı şekilde söylüyor. Öncelikle taslağınızı oluşturmanız gerekiyor yazacağınız essay'in ki direkt essayiniz baştan sağma bir yazı olmasın. Taslağınızı oluşturduktan sonra içinizden geçen düşünceleri ve essaylerinizi kabataslak bir şekilde yazdıktan sonra ve eğer bunun son halini beğendiyseniz normal essayinizi yazmaya geçebiliyorsunuz. Ve biliyorsunuz ki essayde şöyle de bir önemli nokta var. Giriş, gelişme, sonuç. Şimdi soracaksınız. Giriş, gelişme, sonucun üçünün de spesifik olması gerekiyor. Tamamıyla bir tek giriş bölümü alan veya bir tek gelişme veya bir tek sonuç bölümü olan bir essay yazmamanız gerekiyor. Bir kompozisyon yazmamanız gerekiyor ki bu da dikkat edilen bir nokta bu essay yazımlarında. Bunun dışında ise tabii ki de çoğu öğrenci şunu tercih ediyor. Essaylerini İngilizce yazıyorlar direkt. Ama İngilizce seviyesini belli bir seviyeye kadar geliştirmemiş öğrenciler öncelikle Türkçe yazıp sonrasında ise İngilizce'de çevirebiliyor. Ama bunun şöyle de bir dezavantajı olduğunu söylüyor genellikle öğrenciler. Biliyorsunuz ki Türkçedeki bir sözcükle İngilizce'deki bir sözcük her zaman aynı manayı veremeyebiliyor. Aynı duyguyu, düşünceyi veremeyebiliyor. Bu yüzden de bu anlamda çoğu öğrenci de önce İngilizce yazmayı öneriyor essayleri. Bunu da söyleyebiliriz. Bunun dışında ise söyleyeceğim başka bir şey ise essayinizi tabii ki de içten ve duygusal bir şekilde yazmanız. Essayinizde sadece kalıplara dayanarak değil, sadece monoton bir şekilde yazmamanız gerçekten önemli. Essayinizi yazarken içinizde hissettiğiniz o duyguyu, düşünceyi, baskınlığı okuyan kişiye yansıtmanız gerekiyor. O komitelere yansıtmanız gerekiyor aslında. Önemli olan bir nokta da bu. Çünkü şöyle ki biliyorsunuz herkes abartabilir, herkes düşündüğünden daha farklı yazabilir, herkes yalanı yazabilir ama herkes gerçekten dürüst bir şekilde ne Şimdi de tabii ki de bir sürü üniversitelere başvuracaksınız.
Hı
Genellikle öğrenciler birden fazla üniversiteye başvurmayı tercih ediyor ve siz de öyle yapacağınızı varsayarsak şöyle ki her üniversite farklı farklı essayler isteyecekler. Ama çoğu öğrencinin de söylediği gibi, her üniversitelerin de söylediği gibi aslında hepsinin sorduğu soru birbiriyle aynı anlamı taşıyor diyebiliriz. Çoğu öğrenci de şöyle bir mantığa gidiyor aslına bakarsanız. Üniversitelerin soruları birbirlerine benziyor ancak isimleri farklı. Profesör isimlerini, okul isimlerini değiştirerek aynı fikri ortaya koyarak üniversitelere essaylerinize gönderebilirsiniz. Bu da böyle bir ipucu aslına bakacak olursanız. Bunun dışında ise Common App Essay var, biliyorsunuzdur. Bunu daha önceki Spotify podcast'ımızda bahsetmiştik aslında. Oradan da bunu göz atabilirsiniz. Common App Essay nedir? Common App biliyorsunuz ki üniversitede okumak isteyen, Amerika'da üniversite okumak isteyen öğrencilerin başvurduğu bir eğitim portalı aslında bakacak olursanız. Üniversitelere essaylerinizden tutun, ekstra aktivitelerinize, notlarınıza, her şeyinizi buraya yüklüyorsunuz aslında ve essaylerinizi de buraya yüklüyorsunuz aynı şekilde. Ancak tüm üniversitelere gönderdiğiniz fix bir essay var. Bu essayde aslında bakarsanız kendi kişiliğinizden bahsedebiliyorsunuz. Ama spesifik bir okul adı vermiyorsunuz, bir profesör adı vermiyorsunuz. Neden? Çünkü bu essay tüm üniversitelere gönderiliyor. Ve bu essayde de bahsedebileceğiniz şeyler belli tabii ki de. Okul ismi vermeden, profesör ismi vermeden, başka spesifik isimler vermeden kendi kişiliğinizi, karakterinizi yansıtabileceğiniz bir essay aslında. Bu essaydeki önemli püf nokta da budur. Bunun dışında ise tabii ki de dediğimiz gibi her okulların farklı farklı istediği essayler olacak. Kimisi 2 essay isteyecek, kimisi 5-6 essay isteyecek. Bu okuldan okula değişen bir faktör aslında bakacak olursanız. Tüm bunları bir yana bırakırsak şöyle bir şey var. Bazı ülkeler essay'e biraz daha az önem verip akademik başarıyı daha üstte tutabiliyor. Ama bazı ülkeler, özellikle Amerika gibi ülkeler essayleri ön planda tutuyorlar. Kendi karakterinizi, kişiliğinizi güzel yansıtmanızı istiyorlar ve buna da çok önem veriyorlar açıkçası. Bu yüzden essayleri gerçekten herkesin belli bir derecede önem vermesi lazım. Çünkü siz gerçekten notlarınız düşükse sizi öne çıkarabilecek bir şey. Ekstra aktiviteleriniz azsa sizi öne çıkarabilecek bir şey. Size her şekilde artı da dezavantaj da sağlayabilecek bir konumda yer alıyor aslında bakacaksanız essayler. Ve bu da aslında essayleri en önemli noktaya getiren pozisyonda olabilir. Bunun dışında ise söyleyeceğim başka bir şey ise essayinizi tabii ki de içten ve duygusal bir şekilde yazmanız. Essayinizi sadece kalıplara dayanarak değil, sadece monoton bir şekilde yazmamanız gerçekten önemli. Essayinizi yazarken içinizde hissettiğiniz o duyguyu, düşünceyi, baskınlığı okuyan kişiye yansıtmanız gerekiyor. O komitelere yansıtmanız gerekiyor aslında. Önemli olan bir nokta da bu. Çünkü şöyle ki biliyorsunuz herkes abartabilir. Herkes düşündüğünden daha farklı yazabilir. Herkes yalanı yazabilir ama herkes gerçekten dürüst bir şekilde ne hissettiğini, ne düşündüğünü kendi kişiliğine ortaya koyamaz. Bu yüzden de bu konuda sizde öne çıkaran bu olacaktır diye düşünüyorum ben açıkçası. Kendi kişiliğinizi düzgün bir şekilde ortaya koyduğunuzda, kendi fikirlerinizi düzgün bir şekilde, dürüst bir şekilde ortaya koyduğunuzda essayinize Bu da size kesinlikle bir artı puan kazandıracaktır diye düşünüyorum. Evet, benim bugün bahsetmek istediklerim bu kadardı ama şunu da söylemek istiyorum. Instagram'daki hesabımızda, ikinci hesabımızda 2 günde bir canlı yayınlar gerçekleştiriyoruz. Ve bu canlı yayınlarda farklı farklı ülkelerden, tahmin edebileceğiniz her ülkeden öğrencilerle canlı yayınlar yapıyoruz. Ve onların başvuru süreçlerinden tutun okul maceralarına kadar her türlü soruyu sormaya çalışıyoruz. Bu yayınlarımıza mutlaka katılmayı unutmayın. Zamanında katılamıyorsanız da IGTV kısmından o canlı yayınların hepsini yüklüyoruz. Oradan da aynı şekilde göz atabilirsiniz yayınlarımıza. Bunun dışında ise Spotify'da da podcastlerimiz devam ediyor her hafta olmak üzere. Haftada 2 kez podcastlerimizi çıkarmaya çalışıyoruz biz. Her farklı konudan tabii ki de podcastlerimizi bulabilirsiniz merak ettiğiniz konular anlamında. Bunun dışında ise Medium'da da yazılarımız var. Oraya da bakmayı unutmayın. Orada makaleler, yazılar da paylaşıyoruz elimizden geldiğince. Bunları söylemek istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.